Herkese merhabalar, ni hao'lar arkadaşlar. Bugün sizin için Çin'e kadar geldim. Desem de inanmayın. Zaten kimsenin inandığını sanmıyorum ama. Toronto'daki Çin mahallesini gezeceğiz bugün sizinle birlikte. Ben biraz gezdim. Çok güzel yerler göreceğimizi düşünüyorum. Eğer siz de hazırsanız gezmeye başlayalım. Bu camın pisliğine bak. Adana inciri değil mi ya? Bu toz ne ya? Toz. Çünkü <laughs> çalışanların hepsi bana odaklanıyor. Yeni pis ya. Asla da İngilizce konuşmuyorlar ha. Tamam, ödün patlamasın. Kuru balık. Kuru balığı ne yaparsın ki? Camınızı silin Allah aşkına. Ne bu böyle? Covid de bunlardan çıktı bu arada. Ben öyle şakasına takılıyorum. Yoksa çok güzel. Bir pis. Toronto'da çok fazla Çinli olduğu için bayağı Çinlilere ait bir mahalle var burada. Çinliler yerleşmişler ve gerçekten kendilerine bir mahalle yaratmışlar. Ben Çin'e hiç gitmedim ama yine gerçekten de Çin'e benzettim. Yani şöyle Çin'e benzemiyor aslında. Ay ne diyorum be? Çok güzel yemek kokuları geliyor. Bir sürü Çin restoranı var zaten. Onlardan birini de deneriz yüksek ihtimalle. Zaten ben de acıktım. Aynı zamanda çok değişik dükkanlar var. Çinlilere ait şu tarz yerler var. Mesela neler var burada bakalım. Pirinç olmazsa olmazları zaten. Bunları tanımıyorum. İçeriye girmeyeceğim. İçerisi çok boş olduğu için gözümü korkuttu. Çok boş yerlere girmeyi sevmiyorum. Biraz böyle bir stres oluyorum yani. Çünkü <laughs> çalışanların hepsi bana odaklanıyor. Mesela buraya bakabiliriz. Pokemon Japonların değil miydi ya? Evet. Az önce telefonumun şarjı bitti. Ben de bir yerde kahve içerken şarj ettim. Ama çıkana kadar maalesef hava tamamen kararmış. Zaten kararmasını bekliyordum. Karanlıkta daha güzel. Ama biraz daha böyle gün batımında daha çok fazla video çekmek isterdim ama olsun. Gece devam ediyor turumuz.
Artık bir yerlere girmeye başlayalım bence. Böyle ilginç gördüğüm bir yer olursa gireceğim. Ay, kavga çıktı. Bu Adana inciri değil mi ya? Kavun. Hıyar. Tamam, abartma. Çin market. Bu ne dağınıklık. Pis geldi bana ama ya. Bu Çinliler de çok pis. <laughs> Hemen genelleme yaparmış. Ay Çin'e gittim, pislik içinde. Çıkacağım buradan. Bir şey yok ama. Daha güzel yerler var. Buraya bakalım. Abi burası da bunların bir milyoncusu. Burayı da beğenmedim. Şöyle dümdüz böyle aşağı iniyor, bir de böyle oluyor. Bakalım bugün girebildiğimiz kadarına gireceğiz. Giremediğimiz kadarına girmeyeceğiz. <laughs> Böyle de devam ediyor. Biraz böyle bakalım. Bu ne ya? Eminönü. Burası yine boş. <laughs> Burada belki ilginç bir şeyler olabilir ama yine çok boş ya. Giremem yani. Zaten ne var kim bilir yani. Böcek möcek var. <laughs> Hadi ne kadar ırkçı bir insan gibi göründüm ama. Ha. Yok be, şaka yapıyorum. Takılıyorum yani. Ne olacak, onlar da Çinli. Çinli olmaları <laughs> deyip böyle daha da ezermişim. <laughs> Şey dermişim, onlar da insan ya. Olsun.
So yeah, you got the
Ben bir kere burada birine Türk'üm demiştim, bana olsun demişti. Türkçe bilen biriydi bu arada. Evet, şimdi pat diye bir yerde girdim kendime. Yine pis ya. Bu Çinliler de çok pis. Atıştırmalıkları var. Mesela başka neler var bakalım. Burası bildiğimiz şeyler.
Burası bilmediğim şeyler ama ilgimi de çektiğini söyleyemem. Yok mu bir böyle bir şey ya? Böyle bir böcek. Öyle değil miydi ya? Şaka yapıyorum ya. <laughs> Şaka yapıyorum ya salak. Alındın mı? Ya ben öyle takılırım. Bir kilo köpek alabilir miyim? Ay, vicdanım da el vermiyor ama şaka yapıyorum yani. elli kere <laughs> söylüyorum ama. Sevmedim burasını da. Böyle bir <laughs> Ni hao. Yani. Evet. Devam ediyoruz. Ben şahsen hala Çinlilere özgü bir şey, hani öyle şeylerin dışında, malzemeler dışında, yiyecek anlamında Çinlere, ha gerçi yok ya, gel kendim girmedim. Var. Bayağı gördüm. Birazdan gideriz oraya da. Çok çok güzel Çin restoranları var. Ben öyle şakasına takılıyorum. Yoksa çok güzel. Buraya gidelim. Bir tane daha ucuzlukçu. Süsleri. Ejderha. Da ejderha demeye bin şahit lazım. Çan çinçonlar. Heh, bak mesela bu ejderha işte. Bu ne? Kaynana gibi. Videoyu beğendiğinizde ben. Asla da İngilizce konuşmuyorlar ha. Have a good night diyorum. Yani good night yani artık. O kadar da İngilizceye gerek yok yani. Böyle bir, bir şey çıkacak gibi oldu ağzından, sonra bye bye dedi. Tamam. Ödün patlamasın. Seni Çin e, dili, Çince Savunucu Hakları Derneği'ne <laughs> şikayet etmeyeceğim. Çin, Çincemizi koruyalım. Karşıya da gideceğiz daha. Daha karşısı da var. Şu an daha yolun sağındayım. Gelirken de solundaydım. Ama ikisi de aynı. Şaka yapıyorum ya. Burası hala boş ya. Girsek mi acaba? Gireyim ya ama. Adama da bir yazık oldu. Aa, balıklar falan var ya. Kuru balık. Kuru balığı ne yaparsın ki? Hi, ni hao.
Aha benim bir gerginlik bastı. Neyse ki, neyse ki adam TikTok bir şey izliyor. Yani neyse işte bir şeyler izliyor da ilgisini bana vermedi. Ama bakın buraya değecek mi? Mesela bu ne? Köpek balığı yüzgeci mi? Allah kahretmesin. Zaten pisler ya. Bu ne? Mantar mı? Good night. Bye bye. Dedim yalnızken de şey oluyor da bir mağazada böyle bir ruhum daralıyor yani, böyle üstüme üstüme geliyor. Tam tersi çıktı. Adam aşırı ilgisiz, aşırı. Başını telefondan kaldırmıyor. Yine sevmedim. Sevmedim, çıktım. Çok da gerek yokmuş. İki kere önünden geçtim, girecek gibi oldum. Üçüncüye gerek yokmuş. Peki şimdi sağa mı, sağa mı gireyim, karşıya mı geçeyim? Yorumlara yazın bir. Ona göre. Şuradan gireyim hadi. Bazıları maske takıyor hala bu arada. Covid maskesi. Abi Covid de bunlardan çıktı bu arada. Şu an hatırladım, yemin ederim. Çok şey yaptım ya. Irkçılık gibi. Bilmeyen de böyle nefret ediyorum sanacak ama benim has, asla öyle şeylerde hiçbir şeyim. Şey, ay Allah söyletmedi. <laughs> Yok be. Asla kimseye karşı şeyim yok vallahi bak. Beni tanırsınız zaten, bilirsiniz. Herkese karşı okeyim yani. Herkese. Bu ne? Herkese ve her şeye karşı yani. O yüzden aslında rahat rahat takılıyorum. Saçlarım çok kötü ya rüzgardan rüzgardan. Bu ne ya? Aa! Çok pis ya. Yine aynı şeyler. Bir bilmeden Çin'in şeyine mi düştüm ya? Ucuzlukçusuna. Çin'in böyle bir kapalı çarşısı. Eminönü'sü. Buradan da çıkıyorum. Devam edeceğiz. Güzel bir yer bulana kadar. Aslında buralar da güzel ya. Şunlara böyle baksam baksam belki güzeldir de. Ne mesela? Hediye kartı gibi bir şey herhalde. Ha bak çok güzel mesela bu ağaç.
Takvimleri nasılmış? E bunlar sağdan yazmıyor muydu? Arkadaşlar şimdi burada yarasa çorbası yiyeceğim. Yeni çıkmış diyorlar. <laughs> Şaka şaka. Çok da şakacısın bugün bakıyorum da. Aa bak mesela kule. Çıkamadığımız kule. Ama ışıl ışıl çok güzel. O konuda güzel. Biraz daha neyse yorum yapmıyorum. Ya her yere girmedim sonuçta ya. Birkaç tane ucuzlukçuya girdim sadece. Mesela alı. Bu arada gerçekten Çinliler var yani. Hani bayağı yani çok, çok fazla Çinli görüyorum. Dışarıda gezenler falan Çinli olmayabiliyor bazen ama bir tane daha ucuzlukçu gibi. Ama Allah aşkına bak mesela bu, bu, bu toz ne ya? Toz. Vallahi ya Çinlilere pis diyeceğim ya da buradakilere artık yani. Amerika'da yaşayan Çinliler pis. İlginç çeken bir şey olursa söyleyeyim bak göstereyim ha. Böyle hızlı hızlı geçiyorum ama. Çin, Çinlilerin gözlüğü. Ay böyle böyle bu arada. Hı hı. Burası da olmadı. Bir ucuzlukçu dur gidiyor. İşte hani şey Çin malı diyorlar ya. Oradan mı geliyor acaba? Yani böyle bir çok seviyorlar ucuz şeyleri. Şimdi karşıya geçeceğim. Ama daha az dalga geçeceğime söz veremem. Ama gördünüz yani. Bir pis. Hani gel de mesela Çinliler pis deme yani. Bu arada Çinliler pis mi? Ben söylüyorum. <laughs> Öyle bir dedikodumuz var mı mesela? Hani kendi aramızda Türkler olarak. Mesela Hintlilere falan pis diyoruz ya. Çinlilere de diyor muyuz? Öyle bir rahat rahat değil mi? Şaka. <laughs> Şaka yapıyormuş gibi mi diyeyim? Bak hele bak. Bu camın pisliğine bak. Yemek yeri ha. Yok yok yok.
Aman aman eşeğden hayır hayır hayır.
Ha. Ya belki bir şeyler yerim diyordum ama çok yiyesim gelmedi vallahi ya.
Mesela burada ne varmış? Noodle, rice, bir şeyler. Allah aşkına. Hani bir cam sil diye bir şey icat edilmiş. Camınızı silin Allah aşkına. Ne bu böyle? Daha bir de gece ha. Gündüz kim bilir ne pislikler dökülüyor bunların ortada. Heh. Neyse buna odaklanmayacağım. Bir ucuzlukçu. Aynı şeyler var. Pikachu'lar Pikachu. Hayırdır ne bu Pikachu ha sevdası sizdeki? Bu Pikachu Japonya'nın değil mi ya? Niye bunlar sahiplenmiş? Bunlar da böyle işte. Çin malı. Ama eğlenceli ya. Hani güzel ışıklar falan. Böyle Çince her şey. Ve Çin'de gibi hissettim kendimi gerçekten. Yemek yiyorlar. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Yani genel olarak hani tabii kötü ama kötü olmasıyla da eğlendim yani. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.